Saf ve ari bir soy devamınız yok sayın erkekler. Buralardan konuşmamalıydık 2024'te.
Ama mecbur.
Fatma Girik'in belediye başkanı olduğu bir dönem vardı ve ensest meselesinin çok üstünde durdu.
Evet.
O dönem biz meslek insanları ikiye bölündük. Çünkü biz toplumda ciddi bir ensestin olduğunu zaten biliyorduk. 80'lerin sonunda Uluslararası Çocuk İstismarı Kongresi'ne gittiğimizde dünya ikincisiydik biz.
Tabii. Türkiye'de hep bilinir ama hiç konuşulmaz.
Evet ve siyasiler tarafından da bilinir. Birçok çalışma 80'lerden bu yana yapıldı ve siyasi partilere de sunuldu. Anadolu'nun bu konuda ciddi bir çamurlaşma, çürüme yaşadığı sunuldu o raporlarda. Bir cesaretle Fatma Girik rahmetli analım o gündeme getirdi ve biz şurada ikiye bölündük. Eyvah dedik, bu çok rahat ve normalleşmeye başladı, bu iş bir risk teşkil ediyor. Bir kısmımız dedi ki oh sonunda birileri konuşuyor. Biz hala o günden bugüne hem aynı konuyu acılarıyla beraber yaşıyor hem de aynı ikilemdeyiz sürekli. Bir türlü insanımıza bir bilgiyi ya da haberi aktarırken neresine denk düşüyor, nereden dinliyor? Eyvah biz onayladık mı bunu? Yoksa oh şükür dile getirdik şimdi maruz kalanlar rahatlıkla çıkıp konuşacaklar mı? Hep onaylamış kısım öne çıkmaya, yani güldür güldür gelen kısım oldu. Oradan yetişen bugünkü toplumun tüm katmanlarındaki yöneticiler çok rahat konuşur oldular bu konuyu. Çok acı. Normal konuşur oldular.
Evet.